Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da avantajlı aşım paketi nasıl iptal edilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Avantajlı aşım internet paketini iptal etmek istiyorsanız iptal internet aşım yazıyorsunuz. Bunu 7000 SMS olarak gönderiyorsunuz. Onun dışında konuşma paketi için iptal ses aşım yazıp yine 7000'e, SMS için ise iptal SMS yazıp iptal SMS aşım yazıp 7000'e SMS göndererek avantajlı aşım paketinizi iptal edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.